Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Kötü işler oluyor. Hem Türkiye'de hem dünyada kötü işler oluyor. Bir sansür haberi daha vereceğim size. Duydunuz mu bilmiyorum. T yirmi dört haber sitesi var. T yirmi dört haber sitesi işte tutarlı durmuş oturmuş on küsür yıldır e, Türkiye'nin yayın hayatında e, insanların haber alma hakkını kullanmasına yardımcı oluyor. Dijital yayıncılığın Türkiye'deki öncülerinden. Sansürlendi. Sansürleyen kim? Mesela Instagram'ı erişimini yasaklayan e, Bilgi Teknolojileri ve İletişim e, Kurumu mu? Hayır değil. Ya da ne bileyim işte on üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi mi? Hayır değil. Facebook. Facebook, hani Facebook'ta bir şey olduğu zaman, Instagram'da bir şey olduğu zaman bizler diyoruz ya, ya kardeşim niye sansürlüyorsunuz? Niye bu haberlere izin vermiyorsunuz filan diye. İşte Facebook T yirmi dördün bir haberi yüzünden e, sansürlemiş. Facebook'taki hesabını sansürlemiş. Neymiş haber acaba? Haber neymiş? Efendim haber şu, e, bu e, şeyin Hamas lideri İsmail Haniye öldürüldü ya, onun yerine Yahya Sinvar diye birini seçtiler. E, Hamas'ın e, önde gelenlerinden biri, bu işte bu Kassam Tugaylarının kurucularından filan biri. E, T yirmi dörtte doğal olarak bu adam kimin nesidir, neyin fesidir bunu yazmış işte. Şöyle yaptı, böyle yaptı, İsrail hapishanelerinde kaldı eylemleri yüzünden işte serbest bırakıldı, şimdi de e, başına geldi diye. Ya baktım acaba Amerikan basını da mı sansürlenmiş bu yüzden? Yok. Yani İsrail'in en sıkı savunucularından şu anda New York Times. E baktım onda da çok daha detaylı verilmiş. Ha, burada vaziyet başka. Arkadaşlar burada vaziyet başka. Sosyal medyanın yaygınlık gücünü gören herkes. Bakın otorite sahipleri, ister bu devlet otoritesi olsun, ister şirketler olsun. İşte Facebook örneğinde bir şirket söz konusu. Aynı zamanda Instagram'ın da sahibi biliyorsunuz Meta. Instagram'ın da sahibi, Facebook'un da sahibi Mark Zuckerberg diye bir e, zat var e, başında. Biliyorsunuz kendisini överek yerlere göklere sığdıramıyoruz. İşte filmleri çekiliyor, romanları yazılıyor filan. Yok demiş arkadaş, benim e, sitemde öyle Hamas lideri kimdir, kaç yılında nerede doğdu, şu yaptı bunu yaptı filan diyemezsiniz demiş. Ha biz de bunu ne yapıyoruz? E yani Amerika öyle demiş işte adamın sitesi filan. Arkadaş bir ilke varsa, bir sansüre karşı çıkma ilkesi varsa bu devletlere de bağlar, şirketleri de bağlar. Kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. Bakın şimdi bir utanç verici şeyler oluyor dedim ya. Onlardan bir tanesini daha söyleyeceğim şimdi. Japonya'da ama gerçekten yüz kızartıcı bir şey.
Ondan önce unutmayayım, notlarımın başındaydı aslında da bu T yirmi dört sansürü olunca başa geldi. Yani Türkiye sonunda hani aylar öncesinden söyledi. Bu şeyde Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e açtığı soykırım davasına müdahil olma başvurusunu nihayet bugün yaptı. Bugün yaptı. Hani kabul edilip edilmeyeceğini bilmiyoruz. Çünkü sadece Türkiye değil, başka ülkeler de var başvuran müdahil olmak için. İşte bekletiyorlar, e, bekletiyorlar. E, hani bekletmelerinin nedeni de şu: müdahil olabilir mi diye hem davayı açana hem de e, savunmayı yapan bu durumda İsrail soruyorlar. Bu kişi müdahil olabilir mi falan diye. E, ondan sonra bu yıllarca sürecek bir dava. Öyle bir günde iki günde bitecek bir dava değil. Ama hani e, Türkiye bu davayı niye kendi açmadı? Yani niye Güney Afrika Cumhuriyeti açtı? Biz sonradan daha müdahil oluyoruz. Bunlar ileride tartışılır, konuşulur ama zararın neresinden dönülse kârdır. Bu davanın açılması bana kalırsa gerekli. Uluslararası hukukta hani hak arama davası olarak önemlidir. Şimdi gelelim e, hani Japonya'da dedim ya utanç verici, yüz kızartıcı bir durum ortaya çıktı diye. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nın nasıl bittiğini biliyorsunuz değil mi? Hatırlatayım iki cümle. Hani Alman, Nazi Almanyası'nın e, teslim olması, işte bir yandan Amerikan ve İngiliz, diğer taraftan Sovyet ordularının Berlin'e girmesi, işte Hitler'in intiharı, e, ondan sonra sistemin çökmesi, Nazi sisteminin çökmesi. Doğuda, ondan sonra doğuda olan Japonya'nın, Japon militarizminin şeyi devam ediyor. E, işte Pasifik'teki eylemleri. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri tarihin ilk atom bombasını attı. Nereye? Japonya'nın Hiroşima şehrine. Gerekçesi de şöyleydi. Yani niye mesela bir askeri tesise atmadı, bir limana atmadı, bir askeri havaalanına atmadı, şehre attı. Görsünler, anlasınlar, yani topunun e, soyunu kıracağız e, böyle giderse diye. Hiroşima'ya atılan bomba şehrin o zaman altı Ağustos'ta arkadaşlar. altı Ağustos şehrin yüzde doksanını tahrip etmiş, yani yerle bir etmiş. seksen bin kişi o anda ölüyor. seksen bin kişi. Hani kitle imha silahı falan deniyor ya, işte kitle imha silahı bu, en büyük kitle imha silahı atom bombası. Ee, atılıyor, seksen bin kişi o anda ölüyor. Tabii ondan sonra yüz binlerce kişi o radyasyonun etkisiyle sakat kalıyor, ölüyor vesaire. Üç gün sonra da dokuz Ağustos. dokuz Ağustos'ta da Nagasaki şehrine bakıyorlar, teslim olmadı Japonya hala. Nagasaki şehrinin üstüne de atıyorlar bombayı. Onda da ilk anda kırk bin kişi ölüyor.
Bu şeyde ölenlerin sayısı, öldürülenlerin diyeceğiz. Ne öleni ya? Kendi şeyiyle ölmüyor ki oradaki sokaktaki insan yani. İşinde gücünde insanlar yani, halk. Ee, toplam öldürülenlerin sayısı iki günde, yani altı ve dokuz Ağustos'ta e, yüz elli bin civarında tahmin ediliyor. Yüz binlerce yaralı ve sakat var. Ayrı. Ondan sonra bunu da her sene törenleri yapılıyor. yetmiş dokuzuncu yıl e, töreni Hiroşima'da altı Ağustos'ta yapıldı. dokuz Ağustos'ta da Nagasaki'de yapılacak. Fakat Japonya'da e, aktivistler ayakta. Yani Japon hükümeti bu G yedi diyoruz ya, hani bu batı nedir? G yedi. G yedi nedir? En gelişmiş yedi kapitalist ekonomi. Yani e, Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Kanada, Japonya, yedi e, şey Fransa. E, yedi en gelişmiş ekonomi. Şimdi Japon hükümeti de bu G yedilerle birlikte davranıyor. Tamam mı? Yani İsrail'in yanında İsrail'in var olma hakkı. Arkadaşlar, her ülkenin var olma hakkı vardır. Ya sen kendi var olma hakkını koruyorken orada Filistinlileri, Filistin'de yani topraklarını yok ediyorsun, Filistin halkını yok etmek istiyorsun. Bu ayrı bir şey. Yani bunu söyleyince ne bileyim İran gibi mesela İsrail'in yok edilmesi, ne bileyim işte var olma hakkının elde, böyle bir şey söz konusu değil. Ama sen de Filistinlere aynı şekilde saygı göstereceksin arkadaş. Onların yaşama hakkına. Bu zorbalık, bu vahşet ne Allah aşkına? Ne Allah aşkına? Neyse e, Japonya halkı da protesto gösterilerine başladı. Yoğun Filistin desteği için. Tamam mı? E, bunun üzerine Nagasaki e, Belediye Başkanı da ya da işte e, şehir yöneticisi belediye başkanı da e, büyükelçileri çağırırken İsrail büyükelçisini çağırmıyor. Diyor ki çok büyük protestolar var. E, bu durumda şeyin e, törenlerin e, şeyini de insicamını da törenlerin düzenini de etkileyecek bu olumsuz. Çağırmadım diyor. İsrail Büyükelçisini çağırmadım diyor. Peki bunu kim protesto etmiş arkadaşlar sizce? Doğru bildiniz, Amerika ile İngiltere. Amerikan ve İngiliz büyükelçileri İsrail'in olmadığı yere biz de gitmeyiz diye törenlere gitmeyeceklerini açıkladılar. Ya gerçekten hakikaten utanç verici şeyler oluyor artık. Utanç verici. Ya bombayı atan sensin arkadaş zaten ya. Yani bombayı atan Amerika. Senin oradaki yol açtığın büyük şeyi kitle ölümlerini, tamam mı? Senin öldürdüğün insanların anma töreni. Sen bu defa işte e, Japon halkı da İsrail'in öldürdüğü Filistinleri protesto ediyor diye vay efendim İsrail Büyükelçisi nasıl çağrılmaz ben de gelmiyorum diyorsun. Ya gelme tabii de. Yani canın istiyorsa git, istiyorsa gitme. Ben olan olanların hakikaten nasıl artık akıl dışı boyutlara sıçradığını şey yapıyorum. Hakikaten İsrail'i şu anda yönetim olarak, halkları ayrı, yönetim olarak e, en cansiperhane savunan Amerika ile İngiltere var. Ha, biraz tarihine bakıyorsunuz. Tarihte çok şeyler söylüyor. Bakın şu aralar ben şu haftalarda bir kitabı bitirmek üzereyim. Türkiye Orta Doğu ilişkileri başlığını henüz koymadık. Ondan sonra tarihine bakıyorum biraz. Ya arkadaş zaten bin dokuz yüz on yedide bu Balfour Deklarasyonu diye bir şey var. İngiltere taahhüde giriyor. Ee, Rothschild ailesi İngiltere'ye verdiği borçları e, geri alırım diyor. Hemen öde o borçları diyor. İngiliz hükümeti de diyor ki tamam, ben Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasını destekliyorum. O sırada Filistin kimin elinde Allah aşkına? Türklerin elinde. Yani Osmanlı e, idaresinde. Ha sonra biliyorsunuz imparatorluk paramparça. Ondan sonra biz neyse ki Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşlar. Biz burada yaşıyoruz. Ee, özgürce yaşıyoruz. Kendi demokrasi mücadelemizi veriyoruz. Ayrı. Tamam mı? Ama Filistin'de İngilizler bir mandaterlik kurmuşlar Filistin. Ve ondan sonra zaten Abdülhamit döneminde başlayan akın e, şeye Filistin'e bu İngiliz idaresinde zaten şey yapıyor ve İkinci Dünya Savaşı'nda, şimdi burada her şeyin hakkını verelim. İkinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar bu Almanya'daki Nazi idaresi altı milyon insanı yaktı ya, yakarak öldürdü. Bunların çok büyük kısmı Yahudiydi. Niye öldürdüler biliyor musunuz? Sadece Yahudi oldukları için. Yani şimdi nasıl İsrail, İsrail'deki sağ Siyonist Netanyahu saldırganlığı sadece Filistinli olduğu için Filistinlere baskı uyguluyor ya, yok, edip, yok etmeye çalışıyor ya. O zaman da Nazi Almanya'sında Yahudiler sadece Yahudi oldukları için öldürüldüler. Fırınlarda yakıldılar. Bunları unutmamak lazım. Tarih böyle. İşte hani barış şeyleri filan böyle güvercinleri aman ne kadar güzel. Ya sen iki atom bombasıyla iki günde üç günde yüz elli bin kişiyi öldürdün arkadaş. Şimdi de öteki öldürüyor diye halk protesto ediyor diye onu işte ben gitmiyorum, İsrail gelmezse gitme. Yani gitme. Yani şimdi burada e, yani toparlarsak bu sürdürülebilir bir şey değil gerçekten. Yani hani ha ne zamana kadar bu sürer derseniz bence ne zaman bir eşik aşılacak biliyor musunuz? Amerikan seçimlerinde. Şu anda Amerikan seçimlerinde daha önce de bu konuda bir yayın yaptık. Yani e, Amerikan siyasetine İsrail lobisinin döktüğü para seçim bağışları yoluyla haddi hesabı yok. Tamam mı? Bu hatta e, geçtiğimiz yayınlarda söylemiştik. iki bin, bin dokuz yüz doksan dört iki bin yirmi dört arasında e, İsrail lobisinden en fazla seçim yardımı alan siyasetçi kim?
Hatırlayan var mı? Joe Biden. Joe Biden. Şimdi hani baktığınız zaman iş bambaşka bir şey ama bu seçim şeyi bittiği zaman beş Kasım'da yapılacak Amerikan seçimleri, bu saldırganlık o zaman da devam edecek mi etmeyecek mi ben emin değilim. O yüzden şimdi dünya ülkelerinin, bütün ülkelerin, bakın Avrupa Birliği ülkeleri içinde de çok tutarlı tavır alanlar var. Örnek İspanya, İrlanda, yani bunlar hakikaten e, Danimarka, İsveç, bunlar tutarlı tavır alıyorlar. Yani İsrail'e dur diyorlar. En azından laf, lafız olarak dur diyorlar. Ha, Almanya hakikaten o vicdan azabının, Holocaust, soykırım, Yahudi soykırım vicdan azabının şeyi içinde, e, ezikliği içinde bu sefer Amerika'nın peşine takılmış tamamen. İsrail ne yaparsa işte yani sadece şey diyorlar ya, insani yardım da gitse ne güzel olur filan. Tamam mı? Timsah gözyaşı denir. Fransa'da aynı benzer şekilde. Ama bu işin başını çeken Amerika ile İngiltere. Her neyse, sürdürülebilir değil bence arkadaşlar. Yani İsrail'in bu zorbalıkla ve e, hani bu kadar sadece sırtını Amerika ile İngiltere'ye dayamış vaziyette bu işi sürdürebilmesi bana göre mümkün değil. Netanyahu e, iktidarı biliyor, yani belli ki bu iktidarını korumak, o koltuğunu korumak için yapıyor her şeyi. Tamam, bunun sürdürülebilirliği yok. Amerikan seçimlerinden sonra ne olacak hep beraber göreceğiz. Fakat şu anda olanlar, bitenler gerçekten utanç verici. Ben e, yayını bitirmeden önce T yirmi dörtteki meslektaşlarımla dayanışmamı, bu sansüre karşı dayanışmamı buradan ilan etmek istiyorum. E, sansüre karşı çıkacaksak sadece devletlerin değil şirketlerin sansürüne de karşı çıkacağız arkadaşlar. Bir şeyin bir ilkesi, ahlakı, terbiyesi varsa bunu gerektirir. Değil mi? Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.